Selamun aleyküm. Şimdi ben kafa üstüyüm burada videoda ama bunu çevireceğim tabi. Belki de siz görmeyeceksiniz. Ben burada değinmek istediğim çok önemli bir konu var. Artık çünkü internette görüyorum, YouTube'da öyle adamlar ve kadınlar türedi ki her şeyi onlar biliyor, her şeyi onlar çözmüş. Öyle şeyler açıklıyorlar ki yani ağzınız açık dinlersiniz. Ne hikmetse ama sonradan da hep şu geliyor. 20 kitap yazdım. Okuyun hepsini anlayın. Yani sadece bu değil. Siyaset de ayrı. Şu an görüyorum bazı siyasette. Valla artık ben şunu görüyorum, açık konuşmak gerekirse ben gurbetçi olarak, Almanya'da yaşayan bir Türk olarak, Oğuz'un Çepni boyundan en son göç etmişlerden olarak, ta en son göç ettik Almanya'ya geldik. Almanya'nın içinde de tekrar göç etmiş biri olarak hatta. Yani şunu gördüm ben. Türkiye'de siyaset bir meslek. Bir meslek. Nasıl bir meslek? Para kazanmak için yapılan bir şey. O partiye bir gün küfür edersin, yarın o partide olursun. Bu parti anlayıştan ters gelir, yarın orada olursun. Ha tabii bir kısmı da var, parti futbol takımı tutan gibi tapanlar da var, o da ayrı ama bir de bunlar da var. Yani çok kötü bir şey, yemin ederim çok çok kötü bir şey. Artık öyle bir midem bulandı ki, öyle bir tiskindim ki ya ne bilmiyorum artık, ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir de şu var, bunu da açık açık söyleyeceğim. Benim çünkü hiç kimseden ne korkum var ne de ben kimseye tapmam. Ben yalnız Allah'a taparım. Ben yalnız Allah'a teslim olmuşum diye ya ben hep Ümit Özdağ şunu demiştir. Bizim seçmenimiz akıllıdır. Aklını işletir yani. Onlar düşünür. Biz onlara bir şey dedik mi sorgularlar, öyle hemen gözü kapalı atlamazlar. Aynen de öyle. Sinan Oğan'ı da hep destekledim. Aslında halen destekliyorum ama bir nevi beni dışarı itmeye çalışıyorlar. Niye anlamadım. Sinan Oğan mesela en son olaylardan sonra AK Parti Erdoğan'ı destekledikten sonra dedim ki yani o kadar insan karşı çıktı halde ben dedim yine de vardır bir bildiği dedim bakın. Ben dedim ki yine bir bildiği vardır, illaki bir şey vardır ya, öğreniriz. Ne etsem ettim. En yakınlarından da konuştum, mesaj attım. Ya cevap dahi alamıyorum artık, ben şaşırdım. Ya ben Sinan Oğan'ı herkese karşı savunmaya halen çalışan, bazı şeyleri beğenmesem bile neden halen susuyor bazı şeylere. Yani Tayyip Erdoğan ona verdiği sözleri tutmadı. Neden bunu çıkıp açık açık söylemiyor? Yani yakıştıramıyor mesela bunu. Çık de ki ben de aldatıldım de. Ben iyi niyetimden geldim buraya ama beni aldatıyorlar de mesela. Onu da demiyor. Neyse ben yine de bana bir şey yazsınlar desin ki Serdar bak şöyle böyle bir şey var. Ben yine desteklemeye hazırım. Çünkü adamın kafasındaki asıl şeyi biliyorum yani, temiz. Yani Türkiye'nin başına gelse çok mükemmel olur. Biliyorum bunu. Ve eminim ki Babalı TV izleyenler varsa siz de yani sağ sol hiç fark etmez. Bu adamın Türkiye'de Cumhurbaşkanı olmasını istersiniz yani. Bu kadar açık konuşmak gerekiyor. Kimse kendini kandırmasın. Ülkenin %80'i de o adama oy verebilir yani. Sorun yok. Yani her kesimden. Ama dediğim gibi bir şey var ki çok zoruma gitti. Ya biz sonuçta ben hem de Sinan Oğan gönüllüsüyüm. Almanya'dan yani başvurdum öyle. Hem burada gittim de yanına. Ne bileyim destek çıktık. Eskiden beri zaten desteklediğim bir insandı.
Neden biz mesela WhatsApp gruplarında da vardım, halen de varım. O zaman bize çok her şey soruluyordu ama artık WhatsApp grupları öyle bir kapandı ki biz hiçbir şey artık düşüncemizi dahi söyleyemiyoruz. Hiç yani bir kere açın bir dediğin ki tamam şimdi tüm bunlara bir şey demek isteyen var mı? Varsa cevabını verelim. Sonuçta biz hepimiz aynıyız güya, gönüldaşız ya. Hepimiz İslam gönüllüleriyiz. O zaman demek o cevabı hak ediyoruz normalde, öyle değil mi? Ama grupta da öyle bir soru hakkı yok. Soramıyoruz. Ama tanıdıklarımız var sonuçta. O tanıdıklarımıza soruyoruz. Onlardan da cevap gelmiyor ya. WhatsApp'tan soruyorum ya, özelden. Önceden de konuşmuşluğumuz var. Cevap versenize. Deyin ki sen şunu şunu göremiyorsun, bak biz bunu biliyoruz. Sen bize güven de, en azından ben ona bile razıyım ya. Çünkü adamın temeli sağlam, biliyorum, kökü sağlam, onun için güveniyorum adama. Ama yani beni bile artık şüpheye sokmaya başladınız. Ne oluyor? Neden susuluyor? Ben bazı şeyleri bilemem. Uzaktayım. Siz benim gibi tertemiz Sinan Oğan'a destek veren bir insana bile böyle yaparsanız diğer insana nasıl destek versin ki? Benim çok tanıdığım var burada Sinan Oğan'a çok seven, destek veren ama artık diğer insanlara cevap veremedikleri için, cevap da alamadıkları için tamamen karşı artık Sinan Oğan'a. Bu nasıl olacak böyle? Neyse, bu bir konu. Bir de başka bir konu var. Mesela bunu da demek istedim buradan. Sinan Oğan hariç şimdi bambaşka bir konu. Ki buradan da Sinan Oğan'a selam olsun. Başkanım sen görüyorsan bari sen bir cevap ver. Çünkü ben artık şaşırdım. Açık konuşmak gerekiyorsa. Yani ne planlıyoruz bilmek isterim yani. Sonuçta biz de mal değiliz yani. İnsanız, hayvan da değiliz. Bizim de kendi aklımız var. Sorgulayan insanlarız. Gözü kapalı da hiç kimse hiçbir şeye ben eyvallah demem. Bu kadar basit yani. Zaten bunun da yanlış olduğunu hepimiz biliyoruz. Gözü kapalı bir şey eyvallah demenin. Zaten bunun kendisi de Sinan Oğan da zaten hep derdi. O da hep diyor bizim insanımız sorgulayan insanlar. Bizim seçmenimiz akıllı seçmen. Ama şu anda ben işte o akıllı seçmenleri görmüyorum yani. Hepsi gözü kapalı. Bir de hepsi, onu da söylemem lazım. Şimdi biraz yine uzattım ama Sinan Oğan bir dahaki Cumhurbaşkanı olacağından eminler. Çok eminler internettekiler. Ben bakıyorum ya bu insanlar kafayı yemiş, hepsi kendini kandırıyor. Daha önceki siyasetçilerde olduğu gibi hepsi herkes kendini kandırıyordu zaten. Ya da milleti kandırıyordular. Bilmiyorum çıkarları neydi ama. Ya da bunların gerçekten bir bildiği var ama o zaman onların o bildiğini benim bilmeye hakkım yok mu? Ben de bunu merak ediyorum. Bu soru olarak ayakta dursun. Şimdi başkaları var. Mesela Sinan Oğan'ın yanında bir mühendis vardı. İsmini unuttum şimdi. Neyse. Baktım şimdi Deva Partisi'nden belediye başkanı adayı olmuş ve Deva Partisi'ni övüp duruyor. Ya ben artık cidden, ama bak cidden şaka yapmıyorum ha yani şakasız, Allah şahidim, ben çok şaşırmış durumdayım. Ya böyle bir şey nasıl olur? Tamam hadi olsun. O adamın daha önce o anlamda bir onlara karşı bir kötü sözünü de duymadım. Şunu da söylemek lazım ama bir de bunun başkaları da var. Diğerlerini bayağı kötüleyenler ama sonra ne hikmetse pıp orada yer alanlar. Ya da Ya da ne bileyim ya, biraz biliyorsunuz Tayyip Erdoğan'ın zamanında sövenler Numan Kurtulmuş gibi, Süleyman Soylu gibi ama nasıl saldırmıştılar. Sonra ne hikmetse ne oldu? Hepsi onun en büyük savunucusu oldu. Yani neden bu millet bu kadar mı hak etmiyor bunu bilmeyi ya? Bu millete hiç dediniz mi siz biz bu yüzden ya? Ben o zaman yanlış yapmışım ama onlar halen hepsi doğru. Ama şimdi bu yaptıkları da doğru. Yani bu kadar saçma bir yer almış olmuş Türkiye. Bu ülke böyleyken ben o atasözünü hep kulağımda şey yapıyor, yankılanıyor. Her millet hak ettiği gibi yönetilir. Demek ki şu an ne yazık ki biz bunu hak ediyoruz. Yani nereden bakarsan bak. Ama diyeceksiniz hiç mi halen helal olsun dediğim biri yok. Var. Ümit Özdağ. Ha şimdi Babala TV'ye çıkmış yine. Birazını dinledim. Başını tam dinleyemedim daha. Şimdi çocukları bir yere bırakıyorum. Nenelerine dinleyeceğim biraz sonra yine. Ümit Özdağ adam gibi adam. Ama Türkiye'de ne hikmetse adam gibi adamlar sayılmıyor, sevilmiyor. Ben de bunu anlayamıyorum. Zaten Sinan Oğan da bunu gördüğü için bence biraz öbür tarafa gitti ki insanlar onu da sevsin. Yani bir zikzak çiziyor, bana öyle geliyor. Ama ben her zaman şunu derdim. Zikzak çizmeye hiç gerek yok. Dümdüz yoldan gidelim. Ama şunu da söylüyorum tabii, o da var. 200 olmaya gerek yok. 20 yıldır, 25 yıldır, artık 30 yıldır öyle bir şey gördük ki o dümdüz yoldan gitti mi Türkiye'de insanlara erişemiyorsun. Zannediyor ki biz dümdüz o kafada hala aynı olup da bir oradan bir gidelim. O gücü yani köprüye geçene kadar ayıya dayı diyelim. Belki o gücü alırız. Belki de sen ona onu deniyordur. O da olabilir. Bilmiyorum. Ama göreceğiz. Ama hep şunu söylüyorum. Bazı şeyler olmayacaksa olmasın. Hiçbir şey yapacak bir şey yok. Hiç yapacak bir şey yok. Biz dümdüz gidelim. Olmayacaksa yine olmasın. Ama en azından biz o dümdüz Allah'ın o gerçek dost doğru yolda gitmiş oluruz. Ve örümcek misali, örümcek diyorum, karınca misali o tertemiz yüreğimizle doğru yolda ölmüş oluruz. Bu kadar basit ya. En azından levh-i mahfuza bizim o doğru yolda öldüğümüz ya da o yolda mücadele ettiğimiz ya da cihad ettiğimiz, gerçek cihadı verdiğimiz yazılır. Ve hesap günü de rahat hesabımızı veririz ya. Gerisine hiçbir şey yapmaya gerek yok. Şimdi de en başta konuya bir geleyim yine. Vallahi öyle şeyler anlatıyorlar ki. Tamam, astral seyahate gidenler var. Cinleri görenler var. Tamam. Ne bileyim yer altında insanlar varmış. Onları bilen var. Uzaylılarla konuşanlar var. Ondan sonralarıma gerçi ben de uzaylılarla konuşuyorum. Hepimiz uzaylıyız çünkü, neyse. Ondan sonralarıma Gazze konusuna giriyorlar. Miraç'a giriyorlar. Gazze'de yer altında bir şey varmış. Ne bileyim ne varmış. Yapay zeka kendini tanrı ilan edecekmiş. Yapay zekaya bir şey sormayın. Uzak durun. Yapay zeka şeytanmış. Batılılar yaptığı için.
İlmi içinde olsa kullanın diyen peygamberin nesli, ümmeti bakın ne durumda. Neymiş, yapay zekayı kullanmayalım. Lan yapay zekayı ben her şeyde kullanırım. Çok çok da mükemmel bir şekilde işime yarar. Hatta yapay zekaya Kur'an tercüme ettirenlere bayağı karşı çıkıyor adam bir tanesi. Ben de ettiriyorum. Ama nasıl ettiriyorum? Yapay zekaya Arapçaya veriyorum. O sonuçta bütün dünyadaki bilgilere sahip olan bir yapay zeka, bir robot. O bilgilere bakıyor. En doğru şekilde çevirmeye çalışıyor. Zaten o çevirisini alıp da gözü kapalı ona iman etmiyorsunuz. Alıp onu diğer tercümelerle kıyaslıyorsunuz. Ben mesela öyle yapıyorum. Ve bakıyorum. Vallahi helal olsun, çok da güzel çeviri yapıyor. Kalkıp da şimdi bunu yapanlara, yani beni mesela o zaman resmen şeytan ilan ediyorlar. Yani bu kadar saçmalık olur mu ya? Hem meleksiniz hem de yapmamanız gereken şeyleri yapıyorsunuz. Hem Kur'an diyorsunuz sadece ama hem de Kur'an'ın karşı çıktığı şeyleri yapıyorsunuz. Ya tamam, şu da söylemem lazım. Doğru konulara da parmak basıyorlar. Bak, basmıyorlar değil. Çoğu bastıkları parmaklar aslında yanlış değil. Ama öyle bir abartıyorlar ki altını doldururken o doğruları da siliyorlar. Doğrularla yalanları, yanlışları aynı şeyin içine, tasın içine atıp karıştırmışlar çorba gibi. Millet daha hangisi doğru hangisi yanlış anlayamıyor bu kez. Doğru konuların başlıkları bile ne çöpe gidiyor boşu boşuna. Belki de onlara doğru bir şekilde bakarsak başlıklara belki doğru şeyler göreceğiz. Ama bakamıyoruz çünkü yalanlarla doldurulmuş altı. Bu kez biz o yalanlar yüzünden başlığı da yanlış zannediyoruz. Bu kez ne oluyor? Millet zaten toz duman haline gelmiş ortalık. Bu kez önünü hiç göremiyor. Yani siz bu millete artık saf, tertemiz dini, İslam'ı anlatın. Her şeyin tertemizini, safını, gerçeğini anlatın. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ve deyin ki Ümit Özdağ gibi mesela, bakın bu doğru. Geliyorsanız gelin, gelmiyorsanız canınız cehenneme. Zaten Allah belanızı verecek. Çünkü Allah kimseye zulmetmez. İnsanoğlu hep kendi kendine zulmetmiştir. Kendi benliğine zulmetmiştir. Yine öyle olacak. Çoğunluğun olduğu yerden kaçın, onu da söyleyeyim. Çoğunluk hep yanlıştadır. Azınlıktan olun en iyisi. Allah'a gerçekten sadece dört dörtlük teslim olun. Sadece Allah'a tapın, Allah'a teslim olun. Allah'ın önünde eğilin, diz çökün, Allah'a secde edin. Bu gönlünüzle, kalbinizle. Ve hiçbir hurafede, uydurulmuş hadislerin hiçbirine de inanmayın. Sadece Kur'an-ı Kerim'e bakın. Sadece Kur'an-ı Kerim'e bakarak ilerleyin, yoksa o çukurdan asla çıkamazsınız, çıkamayız. Ve İslam aleminde yani hali ortada şu an. Türkler biraz daha o konuda acı daha iyi diye biraz daha iyiler ama bizim de halimiz ortada. Hep birlikte gerçek Kur'an'daki İslam'a sarılmadıkça buradan çıkış yok. Ve sadece Gazze çocuklar ölüyor diyorlar ya. Bak doğrudur, ben de karşıyım tamamen. Yahudi çocuklar ölse de karşı olurdum. Ama bunları şimdi böyle haykırarak Uygurların ölmesine göz yummak, işte bu da bir ikiyüzlülüktür. O zaman Uygurlar öldürürken, tecavüz edilirken niye çıtınız çıkmıyordu? Irak'ta 2,5 milyon Müslüman öldürülürken, kadınlar tecavüz edilirken neden susuyordunuz? Ve halen bunları konuşanlar ne hikmetse ama bir şekilde böyle Recep Tayyip Erdoğan'ın ismini ağzına alamıyorlar. Halen korkuyorlar. Hem çok doğrular, hiçbir şeyden korkuları yok ama Erdoğan'ın ismini ağzına almaktan korkuyorlar. Ben artık bu ikiyüzlülükten, bu nankörlükten, Bütün bu siyaseti bilene mesleğe çevirmiş para için yapanlardan herkesten nefret ediyorum. Midem bulanıyor. Yalnız Allah'ıma sığındım ve o yolda ben ilerliyorum. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Türk'üm, Türk milliyetçisiyim. Hazreti İbrahim'in milletine uymuşum. Ben Hanif bir Müslümanım. Benim bir mezhebim de yok. Tertemiz, Allah'a şirk koşmayan, şirke batmayan, ortak koşmayan, Allah'ın Allah'tan başka ilah olmayan, olmadığını bilen bir Müslümanım. Kur'an mümini olmaya çalışıyorum. Bu yolda daha da ilerlemek istiyorum. Kur'an'ı daha da anlayarak artık okumaya çalışıyorum. Kendim tercüme ettirerek, tercümeleri okuyarak, İbrahim Esinler'i mesela onun derslerini izleyerek, şu anda toplam 40-45 ders belki izlemişimdir. Hayatınızı değiştirecektir. Her şeyine onun da inanmak zorunda değilsiniz bakın. Ben Yaşar Öztürk'ü de çok severim. Onun da her şeyine inanmak zorunda değilim. Ama bütün temizlerden bir şeyler alıp toparlayıp biraz da kendi süzgecinizden geçirip kendi mantığınızdan da bakabilirsiniz. Çünkü herkes anladığınla sorgulanacak. Allah size anlayıp kavrayıp da yapmadığınızın hesabını soracak. Ben anlayamadığım bir şey yapmıyorsam bu burada benim sanırım bir suçum yok. Onun için biraz aklımızı kullanmaya çalışalım. Beynimizi açacak şeyler yapalım. Allah'ın izniyle Allah bize mutlaka yardım edecektir. Bunu da göreceksiniz. Ve dediğim gibi İbrahim Esinler'i daha takip edin. İzleyin lütfen. Hayatınız değişecek. Yaşar Öztürk'ün tercümelerini de okuyun. Yani onun söylediklerini de yabana atmayın. Tabii daha çok böyle sağlam insanları var. Caner Taslaman'ı da izliyorum. Ben Mehmet Okuyan'ı da izliyorum, takip ediyorum. Dedim ya, hepsinden bir şeyler almaya çalışıyorum. Ama böyle bilim gözüne bakmak istiyorsanız İbrahim Esinler'i mutlaka takip edin. Ve o adam gerçekten burada işte kendine bir pay çıkartmayan, kitaplardan bile para kazanmayan, programlardan para kazanmayan, bu işi para için yapmamış, gerçekten tertemiz gönlünle yapan bir insan olduğunu da ispatlamış bir insan. Ha, %100 doğru yapıyor da bazı şeyler belki o doğru olmayabilir mi? Onu Allah bilir. Ama eminim ki Allah bu kadar temiz yüreğe doğruyu da nasip edecektir. İlla ki onun da bir yerlerde yanlış olabilir. Çünkü insanız. Öbür türlü zaten peygamber olurduk. Onun için hepimizin yanlış olacaktır. Allah'a sığınalım. Allah'ın ipine, yalnız onun ipine sarılalım. Onun kapısına dayanalım. İnşallah Allah bizi kabul eder. Ve doğrular azınlıkta da olsa mutlaka kazanacaktır. Bunu da herkes o beynine yazsın. Ha belki şu anda beni anlamayanlar çoktur ama hiç fark etmez. Bu arşivde bu kalsın. Bu YouTube'dan bile silinse Levh-i Mahfuz'da kayıt altında olacak ve bu da bana yeter. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.